Lan. Şimdi bir kasabadaki bir dükkana
Lan ya. <clears throat> Hemen şunu koyalım.
Baskın edeceğim arkadaşlar.
Gidip bak.
Bu ne ya? Hani öldürürüm seni.
Ben gidip şeyimi açıp geldim.
Ben gördüklerim hepsini öldüreceğim.
Ben gidip hamburgerimi açayım. Şöyle nefis hamburgerlerime devam edeyim ya.
Lan. Lan.
Açayım. Müşteriler gelse de.
Arkadaşlar burada oğluk yok bizim. Ha. Ben dediğim lan.
Şimdi Ben hemen
Bunun evini
etleri pişmesine koyayım. Yazık bile. Birileri gelir. Bizim biş. Bili biş.
Lan ya. Lan bunun evi. Lan. Bu ne? Ha. Lan.
İşte şöyle.
Lan geçemiyorum.
Birden double hamburger yapalım o yüzden.
Ben kaçayım şurada bir eve.
Kimsin ya?
Lan. Lan. Dur. Bütün paraları boşalt.
Gel. Gel.
Yoksa vururum seni.
Aynı şakla bana benziyorsun ya. Şakla bana. Tamam abi. Lan. Öldürdü beni. Ben o sen görürsün. Hemen saklanalım. Beni bulamazsın.
Ben bunun evine gideceğim. Şimdi arkadaşlar onun evine gidiyorum. Gideceğim onun evine. Aa, lan. Şimdi onun evine gideyim de.
Şimdi.
Onu kaç.
Ne haber? Bekle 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 abi bekle.
Lan ne oldu?
Bekle.
Lan seni...
Adil dövüşçü değil misin sen?
Arkadaş. Lan seni öldürürler. Bütün paralarını boşalt.
Aa köylüler, köylülere bak.
Bütün paralarını boşalt.
Köylülere. Lan!
Bütün paralarını boşaltsana.
Defol defol.
Ben sizi de öldürürüm ha. Akıllı olun. Tamam abi akıllı oluyoruz. Bak böyle. Lan gel buraya. Ne yapıyor? Lan ne yapıyor bu?
Lan ne yaparım ya?
Lan ne yapıyorsun? Başın kırık mı?
Benim gizli sığınağımdan elmaslarımı alıyorum. Dokunma.
Dokunma. La bunun başı ağrımı.
Lan.
Ne? Aa!
Defol.
Lan be. Ha ne oldu ya?
Su.
Nasıl da var? Lan. Lan adil dövüşçüyüz de biz mafya babasıyız ya.
Arkadaş ya. Bu lan köylü sen mi ses çıkarsın? Öldüreceğim seni. Abi ben yapmadım. Ne olur beni öldürme. Tamam ya. Bu da çocuk.
Tamam. Tamam. Tamam ya.
Lan! Lan! Lan gel buraya. Lan gel. İşi dişi sen gel buraya.
Sen erkeksen gel buraya. Hemen kapımı kilitleyeceğim.
Abi ben geliyorum. Aa, kıracağım bu kapıyı. Kıracağım. Aa, gördün seni. Lan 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 atılmadı. Lan be. O zaman ben de bunun evini başına yıkarım. Bana da mafya babası derler kardeş. Biz mafyalık yapmazsak ölürük kardeş. Şimdi şu taşı elimle kıracağım ve burayı lavla döşeyeceğim.
Elmas kılıcımızı alacağım. Hemen şöyle koy. Koy koy.
Evet. Benim işim burada bitiyor. Ve ben kastım. Bu dükkan lavla döşenecek. Lan neden ne yaptın?
Hayır, dokunma. Tamam sen git evine, ben de evime.
Lan ne diyorsun?
Herkes kendi evine gitsin.
Keriz.
Akşam oluyor.
Keriz bu. Lan keriz misin sen? Ben mafyayım. Lan ben bak.
Dokunma.
Mafya babası. Ha ne yapıyorsun?
Dokunma abi. Tamam. Yarın olsun kavgamıza başlarız.
Lan tamam ya. Tamam gidiyorum. Lan bir evi tapayım da yatayım. Aa. Lan tapa tapa bunu taptım ya. Buranın hiç yatak yoktur. Söylediğim gibi yatak yok. La hiçbir şey görmüyorum.
Çok karanlık. Burası çok güzel. Hemen.
La buna bak ya. Ben gidiyorum burada bir ev tapacağım.
Salak ya, salak, salak ya.
Lan mafya babası. Lan arkadaş ya.
Sabah oldu.
Lan sabah oldu.
Keliz.
Şimdi o kerizle bir dövüş kavgası var.
Ağzımız yaktı.
Ben gideyim şunun yanına. La ne yapıyorsun?
Sen de şu hululu mafyalık ola.
Ha? Oluyor mu? İyi. Ben de onu.
Lan ne yapıyorsun? Ben görmüyorum seni.
Ağzına sıç.
Ağzına sıçtım. <laughs> Lan sıçacağım ağzına. Sıçacağım ben. Sıçacağım. Lan.
Kaç kalbin kaldı abi? Acıktın mı?
Evet acıktım. Yemek var mı?
Ben sana vereyim.
Allah.
Dayak. Dayak vereyim.
Ben de sana dayak veririm.
Kaç kalbin kaldı?
Sana ne lan benim kalbimden? Sana ne?
Benim canım tok, senin canın kor.
Senin canın biraz dayak istiyor. Ondan toktur. Ha?
Bak abi.
Lan ne?
Erkek kimi zaten kadın kimi o elindeki kalkanla dövüşebiliyor. Başka bir şeyle dövüşemiyor.
Sen neyle dövüşün?
Ben kılıçla bakarım. Ha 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 artık.
Ha? Nereye koy? Lan be.
Ah!
Ben neredeyim ben? Lan neredeyim ben? Lan?
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar bu kanala abone olun, like atın,
Ben bunun ağzını yüzünü kırarım. Bay bay.
Bay bay.